Bu mu Feyzullah Bey'in?
Hı hı.
Bu.
Bura mı Feyzullah mı?
Hem Feyzullah Doğan.
Hı.
Feyzullah Doğan.
Feyzullah Doğan yoluna. Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede okuyalım?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Ne?
Dedemin adını koymuşlar. Dede dede. Dede olmuyor mu? Ben getirdim abi. Resim var herhalde değil mi abi?
Hı.
Allah'ım yerlere göklere sığamıyorum. Yerlere göklere sığamıyorum. Dedim dedim. Ah.
Ha? Hadi.
Hadi. Amin yaptın mı annem sen de?
Böyle yapalım.
Nenemin nerede? Parmağını göster. Batuhan bak yılan, git annenin yanına.
Anne. Kızım şundan.
Hemşerim. Gitme gitme, yılan var. Yılan var, yılan.
Gel anne.
Aferin, beni çek öyle o. Gözün.
Dedemin?
O nenemin.
Bismillah. Şu otcağızlarını keşke bir şey getireydik de. Biçivereydik.
Benim işi.
Eşi. İlerlerde mi dedemin?
Batuhan okudun mu çocuğum? Allah dedin mi? He?
Dedeminki nerede abi?
Hı.
Ne kadar uzun abi anne, dedim anneannem şey. Hmm. doksan.
İşte.
Yani
Ha bak dedeciğim burada. Dur yavrum bismillah. Otlar, otlar dolmuş kalmış. Şey ya, orak olsa o da yeter. Şey. Hadi. Yürü. Yavrum benim arkama.
Anne neden üstünde ağaçlar falan var? O, o böyle hani ağaç resimleri falan var ya, neden?
Gambur da benim.
Kan burada düzeldi o.
Düzeldi. Öyle mi?
Düzeldi ya anam.
Düzeldi.
Dümdüz oldu.
Oldu kasap. Oo.
Bir şey vardı kasapla.
Almanya'daydı değil mi onun annesi?
Hmm, hala Almanya'da. Kardeşi varmış burada Almanya'dan geliyor. Kız kardeşi. Görmez.
Hep makine bulamadık ya.
İki ev biçer makine gelmedi mi sizin oraya?
Gelmedi.
Döver biçer mi bekliyorsun?
Hı.
Ha, döver biçer daha buraya. Yarından sonra mı geleceğim şimdi? Mehmet getiriyor.
Kim Mehmet?
Odacı Mehmet.
Hı.
Onun arkasından dö- kendi makinesi döver biçerin arkasından makine yapıyor da.
Anneannesi şey güzel şey yap. Mehmet'im. Mehmet.
Ahmet.
Ahmet mi Mehmet mi?
Ahmet
O, orada mı o?
Bak şimdi burada.
Aman hinci burayı da mı ineceğiz oğlum?
Tabii.
Yoldan başladık anne. Sıraya göre gidiyoruz. İlk önce ölenlerimizi ziyaret. Sonra burada Hazreti
Çekiyorum zaten.
Çadırlar geliyor.
Vay anam vay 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 vay.
Aha burada oturan be.
Ay burada oturalım gelin.
Gelin bakalım. Gelin bakalım, gelin gelin gelin.
Selamünaleyküm.
Sinan gene bak bir iş karıştırayım buralarda. Sinan bir iş karıştırıyor. Kadir'e bana da öyle yaptın. Ne?
Onun fotoğrafını çektik. Senin filmini alıyoruz.
<laughs> Yapma!
Kanal D'ye vereceğim.
Selamünaleyküm.
Bak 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 neler yapmışsın Ekin.
Ay.
E Dursun teyze.
Ne?
Ne kaldırıyorsun teyze?
Aha, oturun oturun.
E dursun ha burada bir sürü yer var otururuz biz.
Aha, o ekmek yoğurdun burada da.
Temiz dursun diye göre. Ha.
Öyle yeter!
Bağır.
Kız kimler geliyor?